Alemdar Baba Hasan olarak da bilinen Ulubatlı Hasan, İstanbul'un fethinde en ön saflarda yer almış ve kahramanca birçok düşmanın kellesini kopararak efsane bir savaşçı olduğunu kanıtlamıştır. Mayıs 1453'te Sekbanbaşı olarak katıldığı İstanbul'un fethinin en zorlu anında Topkapı surlarına tırmanır. Surların en üst noktasına Türk bayrağını diker. Kendisiyle birlikte surlara tırmanan arkadaşlarından 18'i de şehit olmuştur. Onlarca arkadaşı şehit olurken ve üstlerine ok yağmuru gelirken Ulubatlı oklara vücudunu siper etmekten çekinmemiştir. Ve ölmek pahasına da olsa o sancağı Topkapı Sarayı'nın zirvesine asmıştır. Bu hareketiyle savaşan arkadaşlarına cesaret vermiştir. Çok genç yaşta şehitlik rütbesine erişen Ulubatlı Hasan'ın vücuduna 27 ok saplanmıştı. Arkadaşları bu okları çıkardılar ve Fatih'in huzuruna götürdüler.